Herkese selamlar dostlar. Tekno Yaşam'a hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yakın zamanda oyuncu koltuğumuzu aldık. 2-3 gündür de evde bekliyor. Bugün çekmek nasip oldu. Bakalım Exvega'nın bu Andromeda modelindeki oyuncu koltuğu nasıl? Bir kutu açılışını hep birlikte yapalım istedim. Biliyorsunuz ben hep size gösterdiğim ürünlerin kutu açılışlarını yapmak istiyorum ama maliyetler kurtarmıyor veya her ürünü de almak çok saçma geldiğinden böyle bu tarz kullanacağım ürünleri kutu açılışlarını yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar tam 25 kilo bir kutu var burada ve bunu 5 kat çıkardım. Kargo çıkartmadı. Benim gibi böyle hafif kiloluysanız bu tarz ürünleri çıkartmanız zor olabilir. O yüzden mutlaka evde birini bulundurun. Bu model arkadaşlar benim ilk oyuncu koltuğu olarak beğendiğim model. Bu modelin daha sonrasında Hawk, Dex Rager gibi modellerine de bakmıştım ama yine döndüm dolaştım bu modeli aldım. Hani ilk göz ağrısı derler ya, hakikaten öyle. Bu benim ilk göz ağrım, ilk beğendiğim oyuncu koltuğu. Şimdi koltuğumuzu açalım. Şimdi bismillah diyelim, kutu açılışını yapalım arkadaşlar. Kutu biraz büyük, masanın üstüne koyup gösterecektim ama maalesef. Şimdi kutu açılışımızı yapalım. Şöyle. Evet, önce içinden bir neler çıkacak bakalım. Arkadaşlar birazcık kutu açılışını yaparken de biraz bilgi vereyim. Kumaş bir oyuncu koltuğu dostlar. 145 kiloya kadar taşıma kapasitesi, 1.90 boya kadar oturma uzunluğuna sahip arkadaşlar. Hawk'ın 120 kilo kapasiteleri vardı ama dediğim gibi benim birazcık daha geniş ve sağlam bir koltuğa ihtiyacım vardı. Oy, en az 5 kilo var vallahi. Sağlam bir şey oldu arkadaşlar. Gerçekten hani oturacağımız yerde sağlam olacak. Burası oturma kısmı sadece. Arkada uzay koltuğu gibi bir koltuk var. Elimden geldiğince markayı övmeden her şeyini göstermeye çalışacağım. Yani ben bunu aldım aman en kralı bu değil. Ben de biliyorsunuz her şey dobra dobra. Bu ne? Kurulum ekipmanları. Bak bunu ayrı kutuda göndermişler. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bunu da bir açalım bakalım. İçinde bir de ekstradan şöyle otokoltuğu gibi şöyle bir sırt dayama mevcut arkadaşlar. Metal ayak. Fileye sarılmış metal ayak arkadaşlar. Bu şekilde bakın kocaman yani bir kullanım kılavuzu var. Tabii ben bunu çıkartırken birazcık delmişim ama yapacak bir şey yok oraya. Şöyle bakın şu şekilde kocaman bir kullanım kılavuzu.
Yani detaylı, rahat görün diye. Bence de güzel olmuş. Arkaya da güzel bir cümle yazmışlar. Exvega oyuncu koltuğunun güçlü ve dayanıklı yapısı sayesinde en zor oyunlarda bile maksimum konfor ve performansı yakalayacaksın. Eğlence dolu saatler geçirirken bel ve boyun desteği sayesinde sağlığını koruyacaksın. En üst düzey malzemelerden üretilen exvega Andromeda oyuncu koltuğu senin kazanma hızını destekleyecek. Artık sen de exvega ailesinin bir parçasısın. Oyun dünyasında fark yaratmak için ihtiyacın olan tüm güce sahipsin. Hadi hayalindeki oyun deneyimine exvega oyuncu koltuğuyla adım at. Böyle güzel bir mesaj vermişler. Altına da böyle bir şey atmışlar. Tabii bu gaza getirici mesajlar Tekno Yaşam'da bir işe yaramaz biliyorsunuz. Arkadaşlar elimde gördüğünüz koltuğun metal krom ayağı, sağlam bir yüzey yapısı var. Tekerlek girişleri de yine buralara plastik aparatlarla sabitlenmiş. Gerçekten hani kaynak yerleri falan filan sağlam duruyor. Bunlar da çok şey aramayın. Yok çizikmiş, yok kaynak yapılıyor kardeşim yani. Makineyle yapılıyor. Şimdi kurulum aparatlarının olduğu kutuyu açıyorum. Bakın bu kutuyu özel olarak bantlamışlar. Gelirken sağdan soldan içindeki parçalar düşmesin diye. Çok şu amortisör kısmı en az 5 kilo var arkadaşlar. Maşallah yani. <laughs> Gerçekten çok sağlam bir çelik yapısı olduğunu görebiliyorsunuz. Yani benim eski koltuğumun şunun yarısı kadar bile değildi. Burada tekerleklerimiz var. 5 tane tekerlek. Burada 3D kolçaklarımız var. Yani sağa sola, yukarı aşağı, öne arkaya ayarlanabilir. Arkadaşlar elimde amortisör var. Yukarı aşağı indirilebilen bütün koltuklarda vardır. Arkadaşlar bu da bel yastığımız. Masajlı özelliği var. Masajlı bel yastığı. Yani oldukça güzel bir ürün. Bu arada bel yastığı arkadaşlar tamamen ücretsiz. Yani seçeneklerde satın alırken bel yastığı, masajlı bel yastığını seçmeyi unutmayın. Tamamen ücretsiz, içinde geliyor. Ve arkadaşlar boyun yastığımız özel olarak Tekno Yaşam yazdırdım biliyorsunuz. Ama güzel olmuş yani, beğendim. Tekno Yaşam, vay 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 Tekno Yaşam. Logo yaptırmadım çünkü tam sırtımda kalıyor. Bazı yayıncılar koltuklarının markalarını göstermek için eğilip bükülüyorlar böyle ama benim öyle bir şeyim yok biliyorsunuz. Eğilip bükülmem. Sadece burası gözükecek. Arkadaşlar bunlar da kolçaklarımızın üstüne, yani kolumuzu dayadığımız yerin süngerleri. Bakın burada bile sünger kullanmışlar adamlar. Bunlar da ücretsiz geliyor. Arkadaşlar içinden iki tane de alyan anahtarı çıkıyor. Bu da içinde ücretsiz gönderiliyor. Kutumuzu bir kenara kaldıralım ve yavaştan koltuğumuzu kurmaya başlayalım. Umarım beklediğim performansı alırım. Arkadaşlar koltuk kurulumuna geçiyorum. İlk adım tekerlekleri takmakmış. Ben de kurulum şemasına göre ilerliyorum. Bakalım sonunda nasıl bir şey ortaya çıkacak. Tekerlekler çift taraflı sert plastik, ortası metal geçmeli. Biliyorsunuz bazı yayıncı arkadaşların yaptığı gibi eleştiri getirmeden yapamayacağım. Kutularını veya ürünlerini böyle sağa sola fırlatıyorlar. Ya benim malım kıymetlidir kardeş. Ben öyle kutumu sağa sola fırlatamam. Hani haberiniz olsun, videoda niye öyle şeyler yok demeyin. Beni biliyorsunuz. Çıt sesini duyuyorum. Yerine oturtturuyorum.
Arkadaşlar tekerlekleri taktım. Biraz sert giriyorlar. İyice bastırmanız gerekiyor. Çünkü kolay girseydi belki çıkardı ama tam ona göre yapmışlar. Şimdi pistonu takıyorum. Arkadaşlar şimdi kolçakları koltuğun altına vidalayacağız. Vidalar nerede diye sakın aramayın. Yolda düştü mü falan, vidalar alta, yani buraya koltuğun altına sabitlenmiş olarak geliyor. Yani ekstradan bir paket ya da kutu mevcut değil. Şimdi kolçakları takıyorum arkadaşlar. Vidalar zaten üstündeydi. Onları söktüm. Kolçağın birini bu tarafa doğru, yani uzun tarafa gelecek şekilde, Andromeda yazısı ön tarafa gelecek şekilde, kolçağın da uzun tarafa öne gelecek şekilde kolçağı ayarlıyorum. İkinci kolçağı da yerine oturtuyorum. Arkadaşlar kolçaklarımızı taktık. Koltuğumuzun yanına yine bayağı bir geniş alan kaldı. Yani ben acaba dedim takmasam daha mı geniş olur diye ama yok, hayır. Oturma yüzeyi gayet geniş. Kolçaklar da buna destek olacak. Şimdi isterseniz alt tarafa oturma bölmesini yerleştirelim. Yani aslında bütün yükü taşıyacak olan, sırt bölmesini taşıyacak olan iskelet kısmını, çelik iskelet kısmını yerleştirelim. Arkadaşlar şimdi çelik iskelet bloğu yerleştiriyorum. Yani ana gövde bloğunu yerleştiriyorum. Yani koltuğun arka tarafının bağlanacağı yer, oturma kısmının ayakların üstüne geleceği yeri sabitleyeceğim yerine. 4 adet pullu vidayla yerine sabitleniyor. Aynı zamanda bunlar içinde yine vidalar koltuğun altında. Yani ekstra bir pakette falan değil. Boşuna aramayın. Arkadaşlar iskelet yani omurganın alt kısmını yerine yerleştirdim. Şimdi geriye sadece sırt bölmesi kaldı. Aslında kurulum oldukça basit. Dediğim gibi sadece biraz kolçaklar zorladı. Onun dışında başka bir şey zorlamadı. Kurulumu gayet kolay. Arkadaşlar şimdi sırt bölmesini yerleştiriyorum. Sırt bölmesinin vidaları yine sırt bölmesinin olduğu çelik plakanın üstünde. Yine harici bir kutu veya paket yok. Arkadaşlar burayı takarken bir kişiden yardım alın. Ben kardeşimden yardım alıyorum. Çünkü çok fazla kastırmadan plakayı rahat bir şekilde yerine oturtmam gerekiyor. Yüksek bir masam olsaydı aslında o şekilde de yapardım ama şu an maalesef o masaya sahip değilim. Of! Of! Arkadaşlar koltuğumun sırt kısmını da yerine... Arkadaşlarım, dostlarım, koltuğumuzun kurulumunu tamamladık. Birazcık yardım aldım ama iyi oldu. Ne demişler? Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Koltuğumuzun kurulumunu tamamladım. Koltuğum arkadaşlar Game of Thrones'taki demir tahttan bile büyük. Gerçekten bu ne baba böyle ya? 5 kat 25 kilo çıkardım yukarıya. Gerçekten büyük bir şey oldu zaten belliydi ama böyle bir şey de beklemiyordum. Resimde görüldüğü gibi değilmiş yani. Hakikaten koltuk devasa. <laughs> Ayaklarım yukarıda kaldı. Arkadaşlarım sırt desteğini ilk başta kurduğumuzda dimdik. Bunu nasıl ayarlayacağız? Hemen sol tarafta yukarı kalkmış olan bir tane kol var. Koltuğumu arkaya doğru esnetiyorum. Esnetiyorum. Yani oturma pozisyonumu belirliyorum. Daha sonrasında birazcık aşağı eğilerek Çıt sesini duyup kilitliyorum. Şimdi artık koltuğum geri gelmeyecek. Bu şekilde oturma pozisyonunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani oldukça basit ve rahat. Aşağı indirmek, yukarı kaldırmak için de yine sağ taraftaki piston kolunu kaldırıp indirebilirsiniz. Şimdi boyun yastığı, bel yastığı ve kolçak petlerini takalım. Daha sonrasında videoyu sonlandıralım. Ekstra 100 TL ödeyerek Tekno Yaşam yazdırdım. Böyle de bir şey yapmak istedim. Güzel olmuş. İleride olur da koltuğu genişletip odayı genişletirsek yeni bir amblem de eklettirebilirim. Arkadaşlar paketi açarken bir sürprizle karşılaştım. Burada elimde bir kart var. 200 TL geri ödeme alabilirsin diyor. Eğer her şey yolundaysa harika. Şimdi geri ödeme almaya ne dersin? Bunun için aşağıdaki adımları tamamlaman yeterli. Google'a exvega İstanbul yazarak ara. Exvega mağazasına koltuğunun bir fotoğrafı ile 5 yıldızlı yorum yap. Satın aldığın web sitesinde Exvega Trendyol Hepsiburada vs ürüne koltuğun bir fotoğrafı ile 5 yıldızlı yorum yap. Exvega.com Instagram hesabını takip et. Exvega.com'u etiketiyle koltuğun bir fotoğrafını paylaş. Bu üç adımı tamamladığınızda ekran görüntülerini sponsor@exvega.com'a sipariş numaralarıyla birlikte gönder. Memnuniyet ödemeni 3 gün içerisinde kredi kartı hesabına geri yatsın. Havale ödemelerinde IBAN hesabınızı paylaşınız. IBAN'a ödeme yapılmaktadır. Arkadaşlar böyle bir rahatlık yok. Yemin ediyorum masaj salonuna gelmiş gibi. Şu an belimde güzel bir titreşimle masaj. Boyun yastığım var. Belim ağrımıyor, boynum ağrımıyor. Böyle bir rahatlık olamaz. Ve fiyatı gerçekten efsane ya. O kadar koltuk gördüm. Bu kadar ağırlığı taşıyabilecek, bu kadar destek verebilecek, birçok desteği olan, bu kadar etkene sahip olan bir koltuk vallahi zor bulunur. Bence Tekno Yaşam önerisiyle bu koltuğu kaçırmayın. Arkadaşlar son olarak da kolçak petlerini yerine yerleştirelim. Bunlar da yine satın alırken ödeme adımında karşınıza çıkıyor. Bunları da mutlaka eklemeyi unutmayın. Normalde ekli ama siz yine de kontrol edin. Arkadaşlar koltuğumuzun kurulumunu tamamladım. Montajını, incelemesini ve kutu açılışını hep birlikte yaptık. Eğer siz de bu koltuğu beğendiyseniz en azından videoda anlattıklarımdan yola çıkarak bu koltuğu mutlaka inceleyin. Yorumları, forumları mutlaka okuyun. Ben şimdilik bunu biraz kullanacağım ama ilk ön izlenim olarak koltuğu çok beğendim. Benim için önemli olan koltuğun taşıma kapasitesi, koltuğun konforuydu arkadaşlar. Her ikisini de bana fazlasıyla sağlıyor. Daha sonrasında hareketliliği veya diğer eklentileriyle oldukça iyi bir oyuncu koltuğu olduğunu söyleyebilirim. Ben koltuğu beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Daha sonrasında yine koltukla ilgili yorumlarımı, videolarımı ekleyeceğim arkadaşlar. Yine canlı yayınlarda konuşuruz, görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz videonun altında bulunan beğen butonuna basmayı, yani mouse'unuzla tık tık şu hareketi yapmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Yeni bir kutu açılışı videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.